Ateşin halkı cennet halkına seslenir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bize biraz sudan ya da Allah'ın size verdiği rızıktan aktarın. Bak cennettekilere söylüyorlar cehennem ehli. Derler ki doğrusu Allah bunları inkar edenlere haram, yasak kılmıştır. Ateşin üstünde durduklarında demin de okumuştum. Onları bir görsen derler ki keşke dünyaya bir daha geri çevrilseydik de Rabbimizin ayetlerini yalanlamasaydık ve müminlerden olsaydık. E kardeşim orada mı aklın başına geliyor işte? Orada geçerli değil, oradaki aklın başına gelmez. Başlangıçta dürüst davranacaksın. Mesela züppe bir arkadaşını görüyor, o da züppeliğe özeniyor. Birisi itlik yapıyor, o da itliğe özeniyor. E dünyanın ne kadar kısa olduğunu görüyorsun. Bin bir türlü çakallığın e, inceliğini, e, sanatını öğreniyorlar. Ama Kur'an'ın, İslam'ın hakikatlerini, güzel ahlakın, sevginin, şefkatin, merhametin iyiliklerini öğrenmeye yanaşmıyorlar. E Allah siz zulüm istemiyor muydunuz diyor. Evrime inanmıyor mu? İnanıyordun değil mi? E sana evrimden oluşmuş gibi görünen adamlar işte diyor. Yani senin inancına göre hani eciş bücüş diyor ya, mutasyona uğramış.
Evet.
Hepsi mutasyona uğramış gibidir.
Evet.
Cehennem ehli. İlk tabiat diyor, dünya ateşler içindeydi. Her yerden sular fışkırıyordu diyor. Değil mi? Yangınlar, duman her yere kaplamıştı diyor.
Aynen.
İşte tam ilkel atmosfer sana işte o, o oluşmuş oluyor. Cenab-ı Allah ona onu sağlamış oluyor. Her yer duman ve ateştir. Sular zehir gibidir. Kaynar sular var. Bak yerden buz gibi menba suyu çıkıyor. Normalde yerin altı ateş olduğuna göre, çünkü biz e, dünyayı bir elma olarak kabul edersek elma, elmanın kabuğu ne kadar ince? Çok ince değil mi?
Çok ince.
Biz elmanın kabuğu kısmında oturuyoruz şu an. Yaşıyoruz. Elmanın etli kısmı olan yer magmadır. Fokur fokur kaynar, su gibi ateş. Yani erimiş toprak ve maden.
Her an.
Fokur fokur kaynıyor. Bakın inceliğe dikkat edin. Tam elma kabuğu kadardır inceliği. Soğu, soğumuş incecik elma kabuğu. Bunun üstünde diskotekler var. <laughs> Eğlence yerleri var. Adamlar tepiniyor, oynuyor. Altında ama fokur fokur kaynıyor. Adamı bir ilgilendirmiyor ve bir istikamete doğru gidiyor dünya ve güneş. O da onu ilgilendirmiyor. Ya kardeşim sen Allah'a inanmıyorsan her an bir yere çarpar o.
Evet.
Milyarlarca yıldızla dolu değil mi? Karma karışık gökyüzü zaten. Biri birine vurdu mu bitti. Bu kadar değil mi? E, magma da her an bölünür, parçalar alttan bir anda çatlar. Dışarıya çıkar, her yer darmakeşen olur. Bunları düşünmeleri lazım. Mesela bir kuyruklu yıldız çarpsa, herhangi bir yıldız çarpmış olsa dünya darmadağın olur. İncecik, su gibi kabuğu. Yani elma kabuğunun inceliğinde. Magmanın üstünde dans ediyorlar. Magmanın üstünde Allah'ı inkar ediyor. Magmanın üstünde Darwinizm, materyalizmle ilgili e, propaganda yapıyor.
Biz de bu gerçeklere dikkat çekiyoruz. Yani akılcı bakmaları, samimi bakmaları, Allah'ın varlığı apaçık ortada. Samimi değerlendirecekler. Anlamazlıktan gelmeyecekler.